Siberin Günlüğü.
Siberin Günlüğü'nden herkese merhaba, ben Murat.
Ben Tuğba, merhaba.
Tuğba, neler oluyor? Biraz haber kıtlığı mı var bu hafta? Güzel bir şey galiba.
Haber kıtlığı var, evet. Aslında senin bu her programın sonunda yaptığın bir dileğin var biliyorsun. Söylüyorsun inşallah sunacak haber bulamayız diye. Neredeyse ramak kalmıştı ama var yine de yani.
Aslında haber kıtlığı yok ama haberler yeterince böyle vurucu ve çarpıcı değil galiba bu hafta. Ama ikimiz de birer tane önemli olduğunu düşündüğümüz haber bulduk. İstiyorsan onlarla hemen başlayalım. Başlamak ister misin?
Şimdi memlekete bahar geldi biliyorsun ama bizim zafiyetlere de maalesef bahar geldi. Spring4Shell, bundan bahsedeceğim ben. Şimdi öncelikle şöyle bir yanlış kanı oluyor arkadaşlar da çok teknik olmayan kontaklarımızda özellikle bunlar bana da geliyor. İşte ben Java destek veren gibi sistem kullanmıyorum ki gibi. Daha önce Log4Shell'de de biliyorsun aynı şeyi yaşamıştık. Bunda da Spring4Shell denmesinin bir sebebi var ve aslında bizim bildiğimiz bilmediğimiz pek çok üretici arka tarafta Java teknolojilerini kullanıyor. Özellikle bunların open source dediğimiz yani açık kaynaklı olan frameworklerini falan kullanıyorlar. Mesela örnek vermek gerekirse buradaki zafiyetten Cisco cihazları, Red Hat, VMware bile etkilenebiliyor ve bu üreticiler de doğrudan kendi yamalarını yayınlayabiliyorlar. Bahsettiğim exploit neticesinde ortaya çıkan açığın, zafiyetin kodu CVE-2022-22965. Detaylarını arkadaşlar zaten incelerler CVE veri tabanından. Kritik bir açık. Neden kritik açık? Uzaktan kod çalıştırma açığı barındırıyor. Yani RCE. Biliyorsun ransomware saldırıları da başta olmak üzere ülke olarak komple gündemimizde olan bir konu. Uzaktan kod çalıştırma açığı. Dolayısıyla hepimiz için yama vakti geldi diyebiliriz. Bu açık kaynaklı dediğim Spring olarak bilinen açık kaynaklı bir Java framework'ü. Zafiyet barındıran konfigürasyon reçetesine bakacak olursak da işte JDK'nın versiyonu 9 ve üzeri olacak. Apache Tomcat kullanacak. Spring Framework'ünde 5.3-5.17 arası ya da 5.2-5.19 arası, yani 5.2.0 ile 5.2.19 arasındaki versiyonlar bu zafiyetten muzdarip olan versiyonlar. Spring bununla alakalı bir yama yayınladı 2.6.6 versiyonuyla. Lütfen cihazlarınızla alakalı, kullandığınız teknolojilerle alakalı güvenlik güncellemelerini ve yamaları zamanında yapın. Siz de bir ransomware kurbanı olmayın diyorum ben burada.
Evet, çok teşekkürler Tuğba. Hemen şunu düşündüm. Aslında mesela kullandığımız cep telefonu işletim sistemlerinde Java olan kısımlar var. Evlerimizde kullandığımız, internete erişmekte kullandığımız ADSL, VDSL ve benzeri modemlerde Java kullanılabiliyor zaman zaman. Senin söylediğin gibi aslında farkında olmadan akıllı kelimesinin başına iliştirdiğimiz işte televizyondan eve kadar birçok konunun içinde Java'nın bir takım modülleri olabiliyor.
Dolayısıyla bu aslında iki aşamalı. Birinci aşama şimdi direkt bizim yönetimimizdeki ve kontrolümüzdeki Java'ların güncellenmesi. Ama tüm üreticiler kendi uygulamalarını güncelledikçe de bizim ilgisi değil mi? Fırınımızı güncellememiz gerekiyor eğer akıllı bir fırınımız varsa diyeyim. Oldukça önemli bir haber, teşekkürler. İzninle ben de kendi haberime geçeyim. Hatırlarsan birkaç hafta önce bir arkadaşım böyle sesini görüntüsünü değiştirmiştik. Videosu da şuradan izlenebilir. Nasıl Instagram üzerinden hacklendiğini bize anlatmıştı. Son derece de eğlenceli bir video olmuştu. Ahmet mi demiştik, Mehmet mi demiştik adına, şimdi gerçek ismini kullanmadığımızı biliyorum ama onu hatırlamadım. Şunu da unutmayalım. Sosyal medya, özellikle Facebook, Instagram, Twitter gibi çok kullanılan sosyal medya ortamları dolandırıcılar tarafından çok tercih ediliyor. Çünkü oraya girdiğin zaman o insanın kimliğine büründüğün zaman o insanın bakış açısıyla ilerleyebiliyorsun. O insanın etrafına yaymış olduğu güvenceyi kullanarak başkalarını dolandırmak kolaylaşıyor. Bu Facebook, Instagram ve Twitter'daki kullanıcı adı, parola ve benzeri kimlik doğrulama yapılarını çalabilmek için bir virüs çıkmış Tuğba. Adına birazdan sebebini de söyleyeceğim niye bu isim veriliyor diye. FFDroider diye bir şey, bir malware ya da işte kötü niyetli yazılım ya da virüs diyebiliriz. Biraz ne yapıyor, ne ediyor'dan bahsedeceğim ama önce ilk nasıl bulaşıyor diye başlayayım. Hani her zamanki gibi günün sonunda günümüzde bilgisayarlara kötü niyetli yazılımların bulaşırken kullandığı en temel yapı işte ücretsiz yazılımların içinden geliyor. İşte yine ücretsiz oyunların üzerinden geliyor. Korsan uygulamalar, işte torrent sitelerinden vesaireden bilgisayarımıza giriyor. Sonra da kendisini çalıştırıldığı zaman Microsoft'un bu Windows'un registrisi vardır ya, bütün şeylerin ayarların tutulduğu yer, ayarlara yine işte bu FFDroider ismiyle bir kayıt atıyor. İsmi de buradan zaten verilmiş. Ha, demek attığı kayıt buysa isminde de bu diyelim demişler. Ve kendisini hem kullanıcıdan hem etraftakilerden saklamak için de sanki bir Telegram uygulamasıymış gibi davranıyor. Böylece hani başka uygulamalardan da saklanıyor. Bulaştığı bilgisayardaki işte çok tipik, en çok kullanılan tarayıcılar neler? İşte Google Chrome, Mozilla Firefox, Internet Explorer, Microsoft Edge vesaire gibi şeylere girip bu bahsettiğimiz sosyal medya platformlarındaki parolaları, çerezleri çalıyor ve sonra bunları bir sunucuya gönderiyor. Ama hani kısaca süreci de şöyle bir anlatmak gerekirse, demin de söylediğim gibi öncelikle korsan yazılımlar, ücretsiz oyunlar üzerinden bilgisayara bulaşıyor. Arkasından bir adrese gidiyor.
Download.studymathlive.com diye. Buradan kendi bu FFDroid yazılımını indiriyor, bilgisayara yüklüyor. Arkasından hani çok kullanılan tarayıcılar, browserların listesine gidip oradaki çerezleri, parolaları çalıyor. Onları sosyal medya platformuna gönderip işte hesap detaylarını ve erişim jetonlarını, tokenlarını çalıyor. Ve bütün bunları da nihayetinde kullanabilmesi için komuta kontrol merkezine gönderiyor. Komuta kontrol merkezi de 152.32'li bir IP adresi. Şimdi bu IP adresi, o dokümanı indirdiği web sitesi vesaire gibi şeyler bir taraftan tabii kapatılmaya uğraşılıyordur biz bunları konuşurken. Ne yapıyor sosyal medya ele geçtikten sonra da? Ya bize bir başka şey yaparak bize fidye saldırısı yapabiliyor ya da sosyal medya hesaplarını kullanarak arkadaşlarımız üzerine dolandırıcılık gibi işler gerçekleştirilebiliyor. Tuğba, ne dersin?
Murat, burada zaten biliyorsun sabah akşam bize en çok sorulan soru benim aile yakınlarım, özellikle abim canı sıkıldı. <laughs> Buradan selam ederim bu arada. Abim canı sıkıldıkça beni arıyor. Benim bugün yine arkadaşımı hacklediler. Bunu nasıl yaptılar? Hiçbir yere tıklamamış, hiçbir şey download etmemiş. Mesajla da bir şey gelmemiş vesaire. Aslında o işte telefona maalesef indirdiği veya kontrollü veya kontrolsüz olarak indirdiği o içeriklerden, uygulamalardan kaynaklanan durumlar neticesinde basit bildiğimiz, hepimizin de aslında sektördeki kişilerin çok da hakim olduğu çerez çalma işi aslında bu tamamen. Aslında session'ı da çalma, yani oradaki oturumu da çalmış oluyor bir nevi saldırgan ve sizin kullanıcı parola bilgilerinizi de bilmesine gerek yok yani. Dolayısıyla doğrudan sizin adınıza oturum açıp o noktadan sonra da işte yeni bir kullanıcı parola belirlemek vesaire gibi pek çok şey yapabiliyor. Burada istediğiniz kadar iki faktörlü koruma kullanın ki biz hepimiz tavsiye ediyoruz, biliyorsun bunları bloglarımızda söylüyoruz, özel sayfalarımızda da söylüyoruz. Bilgisayarınıza ya da telefonunuza ne kurduğunuz sizin kontrolünüz altında olmalı ve mutlaka bunu takip ediyor olmalısınız. Aslında esas sorumluluk buradan başlıyor. Bu crackli uygulamalar, işte bilindik marketler dışındaki marketlerden kurulan uygulamalar, güvenliği hakkında herhangi bir güvence verilmeyen uygulamalar, o marketplace'ler de çok tehlikeli. Buralardan indirilen uygulamaların neticesinde bunlar maalesef başa geliyor.
Evet Tuğba, işte senin baharın hem kendi dertleriyle hem virüsleriyle gelmeye devam ediyor. Bir taraftan da havalar ufak ufak ısınıyor. Dünyadaki kötü haberlerinde ısınıp keyifli bir bahar geçirmeyi dileyim ben. Sen de istediğin gibi kapat programımızı.
Peki, kendinize iyi bakın, güvende kalın, hoşça kalın.